Görmüyor ama bin dokuz yüz seksen tarihinde e, üç yüz seksen altı sayfalık Kur'an ile organ naklinizin caiz olduğunu bildirmiştir. Kur'an, evet, yani ne nasıl oluyor, işte organ bağışı nedir, organ bağışlarında bulunan herkesin e, organları kullanılabilir mi, beyin ölümü nedir, e, teması nasıl e, konulur? E, Tekirdağ Çerkezköy'den Zeynep Bozkurt ben. E, seksen iki yılından e, beri Çerkezköy'de ikamet ediyorum. E, KAGEDER Kadın Geliştirme Derneği kurucu başkanıyım. E, bu hafta e, organ bağışlama haftası diye biliyorum. Ve şöyle bir tesadüfle karşılaştım. E, tiroid e, tahlili için ben e, sağlık ocağına gittim. E, meğer o gün e, doktorlar e, yokmuş. E, eylem yapmaya gitmişler. <laughs> Buna da sevindim. E, çünkü tavafuk böyle bir şey. E, oradan e, beni devlet hastanesine yönlendirdiler. E, gittiğimde kapıdan girer girmez e, e, standı gördüm. E, organ bağışı standını gördüm. Çok e, öncesinden de hep e, düşündüğüm bir şeydi. Bedenler işte toprak altında çürüyor. E, ama bunu e, e, yani ruhla beden ayrılıyor. Zaten ruhlar ilelebet ve e, dünya e, daha kurulmadan önce var olan e, bir şey. E, vücudun toprak altında çürümesi e, benim işime gelmez doğrusu. Benim organlarım, ben, bedenim çürüdükten sonra da başka bedenlerde hayat bulmalı diye düşünüyorum. Düşündüm. Doktora girdim, çıktım, hemen e, bütün organlarımı e, neye e, yarayacaksa hepsini bağışladım.
Ee, ha yani ben evde vefat edersem eğer e, bu bar, e, bağışladığım organlar maalesef faydalanılamayacak. Ama hastane ortamında olursa eğer e, hemen değerlendirecekler. E, bunun için e, biraz kendimle kaldığım zaman çok hüzünlendim. <laughs> Organlarımın çıktığını, işte benden ayrıldığını, bedenimden e, düşüncesiyle böyle birkaç damla gözyaşı döktüm. Ama çok doğru bir karar vermişim. E, organ bağışı hayat kurtarıyor ve ben çok mutluyum bunu yaptığım için. Herkese de tavsiye ediyorum. Organlarınız toprak altında çürümesin lütfen. İki oğlum var, daha onlara hiç haber vermedim. Kardeşim bugün beni aradı, görmüş, sosyal medyada paylaştım örnek olsun diye. Abla ben sana kıyamam dedi, hastanede olsam ben senin başında olsam vermem. Dedim kardeşim benim bedenim, benim organlarım, ben böyle istiyorum dedim. O da Allah hayrını kabul etsin dedi ve o düşüncesinden vazgeçmiştir inşallah.